Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün havuzda bir oyun oynayacağız. Bu siyah olan 2 puan, diğerleri 1 puan olacak. Biz de yakalamaya çalışacağız. Tam 5 veya 3 tur oynayacağız. Ve kısa bir not geçmek istiyorum. Bir aydır video yüklememizin sebebi YouTube'a nedense bir sıkıntı oldu. Onu düzeltmeye çalıştık. Şimdi artık yükleyebiliyoruz. Muhtemelen YouTube'un yeni özelliklerinden yeni güncelleme geldi bildiğiniz üzere. O yüzden olmuş olabilir. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar.
Ben bu 11 tane şekeri atıyorum. Bakmayın, gözünüzü kapayın bakayım.
Pembe kapların turuncu kapacanın bulduklarımızı oraya koyacağız. Şimdi dibe dalıp bakmamak için sonra annem haber verecek.
Hadi. Total bakalım. Bakma Ece. Haydi bakalım. Başlayın.
Dibe mi batacaklar? Ne oldu? Neden öyle oldu?
Başladı.
Benim haberim yoktu ki.
9 tane. Kahverengiyi de buldum. Bitti mi?
Ne çabuk buldun.
Bende 2 tane var.
Tamam, ablan kazandı zaten.
Ama hile var.
1-0. 9 tane bulmuş.
O ben dipteydim.
E tamam da sen de biraz uyanık olacaktın. Ben hadi başlayın dedim. Sen dipteydin.
Ama bari haber verseydiniz.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar buraya.
Şimdi 1-0 oldu. 5'te biter. İkinci tur.
7 tane buldum.
Nerede?
Oya hiç mi bulamadın? E pes yani.
Tane buldum. Kaç tane buldun Oya?
Bir.
Ne?
Bir tane ne yapayım? Sen?
9.
10 bir tane eksik. Zaten artık onu da Oya bulsa da kazanamayacak. Evet, Oya'nın bulduğu şeker.
Evet, 2-0 oldu. Bu turu da Ece kazandı.
Arkadaşlar.
Tebrik ediyoruz Ece seni.
<laughs> Bir tane.
Olamaz. Elim kaydı.
Niye attın?
Arkadaşlar ama başta beni ittin.
Oyunun bulması gerekiyor.
Arkadaşlar videoyu geri çevirin, orada göreceksiniz.
Tamam hadi toplayın, ben atacağım onu.
Koluyla böyle yaptı.
Ama yanlışlıkla, istem dışı.
2'ye şu anda 0'ız maalesef ki. Ama moral bozmak yok. Devam edelim.
Hepsini topluyorum.
Bakmayın.
Tamam mı?
Hayır, 11 tane atmak kolay değil Ece. Bakma, dönme.
Bakmadım.
Yanlışlıkla baktım ama görmedim.
Bakma Ece.
Tamam.
Aa Ece.
<laughs> Tamam.
Tamam, başlayın.
Bakın.
Yaprak da çıktı. Yaprağı atmasaydın havuza, dışarı atsaydın.
Ben 4 tane buldum. Kesin buldum. 5.
Ya daha bir tane mi yavrum?
Hayır hayır. 4 tane oldu. Hatta
6.
4, 5, 6. Tamam. 11 taneydi zaten, yine Ece kazandı. Sen 5, Ece 6. Aa dur.
Ha bir de orada var.
Bir saniye, bir şey söyleyeceğim. Nerede var başka? Ama o Ece, o yanı zaten.
Benim.
Senin mi? Tamam, 3-0 oldu. Yine Ece kazandı. Oya.
Şunları toplayın.
Bakmayın. Bakma Ece.
Tamam.
Ama bakıyorsun.
Bakmıyorum.
Dönseniz arkanızı ya.
Döndük.
Başlayın.
3 tane. 4 tane. O da 4 tane.
Hadi bakalım, bir tane bulan kazanıyor. Son bir.
5 tane.
Oya'cığım 4-0 oldu.
5 tane buldum.
Buldu ablam, buldu. 4-0 oldu. Artık ablan kazandı yani. Devam edelim mi bir turda? Gerek var mı?
Bu sefer nefes tutma yarışı yapalım. 3 tur.
Tamam.
Hayır, yapalım yapalım.
Bence şimdi şey yapalım. Bir tur, iki tur nefes tutma yarışı.
Yay.
Hadi gelin bakalım. Evet. Şimdi kapanışı nefes tutma yarışı ile bitiriyoruz.
2 tur. Yok 3 tur. Lütfen.
Hadi bakalım. En uzun nefesi havuzda kim tutacak?
Kesin Oya kazanacak.
Hadi bakalım, göreceğiz.
Göreceğiz.
1, 2, 3. Başlayın. Evet, Ece kazandı. Bunu da Ece kazandı.
Dur var. Bunları yapalım arkadaşlar.
Evet, Oya kazandı.
Ne?
Oya kazandı.
Şaka Sen kazandın.
Yeee, Oya kazandı.
<laughs> Şaka şaka.
Sen kazandın.
Sen kazandın. 1-0.
Diğer.
Siz de nefesinizi tutabilirsiniz.
Evet ama anne baba olsun yanlarında. <laughs> Evet, başlıyoruz. 1, 2, 3. Bunu da Ece kazanacak tahmin ediyorum. Evet. Kaç? 5 saniye mi tutuyorsun kızım sen nefesini?
Ah. Çok yoruldum ama şeyde.
Bugün Oya'nın dişi düştü. Oya dişini göstersene.
Çok koştum. Hı?
10 yaş dişi düştü. Evet. <laughs> Ay kebiş oldu. Evet, 2-0. Bunu da Ece kazandı.
Ve son tur.
Son bir an. Bu gerçek final olsa.
Tamam, hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Çok kaldın Oya, hayret.
Ama Oya ilk önce daldı, o yüzden baştan başlayalım.
Tamam.
Hadi nefesinizi tutun.
1, 2, 3. Oya'yı kazandıracağım. Sevaptır.
Bence bu oyunu seninle oynamayalım Oya.
<laughs>
<laughs> Hep Ece kazanıyor.
Ay olamaz. Ben hile yaptım ya. Kaybettim.
Evet arkadaşlarınıza bir hoşça kal deyin.
Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bir dakika.
Bir dahakine daha iyi olacağım söz veriyorum.